Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle gaz birimleri konusunu göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet, gazların betimlenmesinde kullanılan özellikler. Gaz taneciklerinin davranışları arkadaşlar basınç, hacim, mol sayısı, sıcaklık gibi niceliklere bağlı olarak değişkenlik gösterir. Şimdi bunları sırasıyla görelim. İlki basınç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi P harfiyle gösterilir. Gaz basıncı birim zamanda birim yüzeye çarpan taneciklerin uyguladıkları kuvvetlerin toplamıdır arkadaşlar. Kuvvetin birimi Newton, yüzeyin birimi metrekare alınırsa arkadaşlar basıncın formülü kuvvet bölü yüzey alanıydı. Kuvvetin birimi Newton, alanın birimi metrekare olduğundan basıncın birimi Newton bölü metrekare çıkar. Biz buna da ne diyoruz arkadaşlar? Pascal, yani Pa şeklinde gösteriyoruz. Basınç birimi olarak ise daha çok biz arkadaşlar sorularda ATM, atmosfer yani, santimetre civa, milimetre civa ve torr ifadelerini daha çok kullanıyoruz. Basınç birimleri arasında aşağıdaki eşitlikler vardır arkadaşlar. Kendimiz alacak olursak bakın 1 ATM 76 santimetre civadır, 760 milimetre civadır veya 760 tordur. Yine aynı şekilde 1 ATM 1.01325 Pascal bar ya da 101.325 Pascal'dır. Şu iki eşitliğe dikkat ettiğimizde arkadaşlar 1 bar 10 üzeri kaç Pascal çıkıyor? 5 Pascal. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5. Yani 10 üzeri 5 kat daha büyük arkadaşlar. Şimdi aşağıda verilen birim çevirmelerini yaptığımızda 3 ATM kaç tordur diye soruyor bize. Arkadaşlar 1 ATM 760 tordu hatırlarsanız. O zaman 3 çarpı 760 dersek ne çıkar arkadaşlar? 0, 18, 1 elde 2280 tor olarak ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Ya da şöyle orantı kurabilirsiniz. 1 ATM bu kadar torsa 3 ATM nedir dersin? Oran orantıdan burası çıkar. 4 bar kaç Pascal'dır diyor arkadaşlar. 1 bar neydi? 10 üzeri 5 Pascal'dı. O zaman 4 bar ne olur? 4 çarpı 10 üzeri 5 Pascal olmuş olur. Yani şuraya 4 bar yazdığınızda içler dışlar çarpımından burası gelmiş oluyor. 152 santimetre civa kaç ATM'dir diyor. Arkadaşlar 1 ATM 76 santimetre civaydı biliyorsunuz. O zaman 152 santimetre civa kaç ATM'dir dersem 152 arkadaşlar 76'ya ne yapıyoruz? Bölüyoruz. 2 ATM olarak ne yapıyoruz? Cevabı buluruz. 2 ATM kaç bardır diyor. Arkadaşlar 1 ATM 1.01325 bardı. O zaman 2 ATM nedir dersem 2 çarpı 1.01325'ten arkadaşlar 2 02 650 bar olarak ne yapar? Karşımıza çıkar. Yine devam edelim. 380 mm civa kaç santimetre civadır diyor. Arkadaşlar 760 mm civa 76 santimetre civaydı. Gördüğünüz gibi 380 mm civada arkadaşlar 10'a bölüm yarısı ne yapar? 38 santimetre, yani bunun 10'a bölümü arkadaşlar. 38 santimetre civa yapar. 190 tor kaç santimetre civa yapar diyor. Arkadaşlar 760 tor 76 santimetre civa yapıyordu. 190 tor kaç santimetre civa yapar dediğimizde sadece bakın bir sıfır kayıyor. Ne çıkar buradan cevap? 19. Yani yine milimetre civada olduğu gibi bunu 10'a böldüğümüzde arkadaşlar 19 santimetre civa olarak ne yaparız? Buluruz. Bu kadar Pascal kaç ATM yapar demiş. 101.325 Pascal 1 ATM yapıyorsa 202 650 Pascal ne olur arkadaşlar? Bunun iki katı değil mi? 202 650 bölü 101.325'ten 2 ATM olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. 570 mm civa kaç ATM'dir demiş arkadaşlar. Ne demiştik biz? 760 mm civa 1 ATM'ydi. 570 mm civa kaç ATM'dir dersem 570 bölü 760'tan 190 ile sadeleşirse 3 bölü 4'ten 0,75 olarak ne yaparız arkadaşlar? Burayı bulmuş oluruz. Bir diğer birimimiz arkadaşlar hacim, V harfiyle gösterilir. Gazlar içinde bulundukları kabı tamamen doldurduklarından dolayı gazların hacimleri içinde bulundukları kabın hacmine eşittir. Hacim birimi olarak biz metreküp, desimetre küp arkadaşlar, santimetre küp, litre veya mililitreyi kullanmaktayız. Şimdi hacim birimleri arasındaki aşağıdaki eşitlikler vardır. 1 de metreküp 1000 desimetre küp veya 10 üzeri 3 ya da 10 üzeri 6 santimetre küp şeklinde de ne yapabiliriz arkadaşlar? Düşünebiliriz. 1 litre yine aynı şekilde 1000 mililitre, yani 10 üzeri 3 mililitre oluyor. O zaman şuradaki birimleri kendi içerisinde değerlendirdiğimizde 1 desimetre küp 1 litreye, bunlar da biner mililitre ile biner santimetre küpe nedir? Eşittir. Dolayısıyla desimetre küp litreye eşit, mililitre de arkadaşlar santimetre küpe eşit. Yani ben mililitreyi santimetre küp gibi, litreyi de desimetre küp gibi ne yapabilirim? Alabilirim. Aşağıdaki çevirmeleri yapınız demiş.
Tekrar hatırlayalım. 1 desimetre küp 1 litreydi. 1000 mililitre 1000 santimetre küp. O zaman litreden mililitreye geçerken ne yapıyorum? Bakın 1000 ile çarpıyorum. Burası ne yapar? 2000 mililitre. Litre desimetre küpe eşitti. 2 yapar. Yine litreden santimetre küpe geçerken gördüğünüz gibi bakın 1000 ile çarpıyorum. Burası da ne yapar? 2000. Mililitreden desimetre küpe geç demiş arkadaşlar. Mililitreden desimetre küpe geçerken ne yapıyorum bakın? 3 sıfır kayıyorum. Yani 1000'e bölüyorum. O zaman ben 300'ü 1000'e bölersem ne olur? 0,3 desimetre küp olur. Desimetre küp de zaten litreye eşitti. Yine 0,3. Mililitrede hatırlıyorsunuz santimetre küpe eşitti. 300 olarak yazabiliriz. Yine desimetre küpü santimetre küpe çevirirken 1000 ile çarpacağım. Ne çıkar arkadaşlar burası? 500 çarpı 1000 yapıyoruz. Desimetre küp litreye eşitti. Yine mililitreye çevirirken çarpı 1000 yapıyoruz. Ne çıkar arkadaşlar? 500 mililitre. Zaten mililitre santimetre küpe, litre de desimetre küpe eşitti. Santimetre küpten litreye geçerken ne yapıyorduk arkadaşlar? Bölü 1000 yapıyorduk. Ne çıkar buradan? 4 litre. Santimetre küp mililitreye eşitti. Yine 4000 yapar. Yine desimetre küpe çevirirken arkadaşlar 1000'e bölüyorduk. Biliyorsunuz. 4 desimetre küp yapar. Bakın litre yine desimetre küpe eşittir. Litreden mililitreye geçerken 1000 ile çarpıyorduk arkadaşlar. Burayı 1000 ile çarparsak 250 mililitre yapar. Litre desimetre küpe eşit. Yine santimetre küpe geçerken 1000 ile çarparız. 250 santimetre küp yapar. Bir diğer birimimiz arkadaşlar mol. Gazlarda madde miktarı genellikle mol sayısıyla belirtilir. Mol sayısı gazın M bölü MA'sı yani kütlesi bölü mol kütlesi formülüyle bulunur. Basit bir uygulama yaptığımızda 32 gram CH4 gazı kaç moldür diyor arkadaşlar. Önce MA'mızı bulalım. MA kimin? CH4'ün MA'sı. Bir tane C var. 4 tane hidrojen var. C'nin MA'sı kaç? 12. Hidrojeninki 1. Bileşiğin MA'sı ne çıktı arkadaşlar? 16. Mol eşittir M bölü MA'dan 32 gram vermiş bakın bize kütleyi. MA'sını 16 bulduk. Kaç mol çıkar arkadaşlar? 2 mol. 2 mol N2O gazı kaç gramdır diye sorduğunda yine MA'sını bulalım N2O'nun. 2 tane N, 1 tane oksijen var. N'nin MA'sı 14. Oksijenin MA'sı 16. 2 kere 14 28. 16 daha 44 gram yapar. N eşittir M bölü MA'ydı. Bize kütleyi soruyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar N eşittir M çarpı MA. Bu 2 moldü. MA'sı da 44'tü. Dolayısıyla gazımızın kütlesi kaç çıkar arkadaşlar? 88 gram çıkmış olur.
Bir diğer birimimiz arkadaşlar sıcaklık. Bir maddenin taneciklerinin sahip olduğu ortalama kinetik enerjinin bir ölçüsüdür. Neyle ölçülür arkadaşlar? Termometre ile ölçülür. Sıcaklık birimi olarak Fahrenheit, Réaumur, Celsius ve Kelvin kullanılmakta. Biz daha çok arkadaşlar Celsius ve Kelvin'i kullanacağız. Gazlarda mutlak sıcaklık ifadesi kullanılırsa arkadaşlar bilin ki sıcaklık birimi olarak neyi istiyor sizden? Kelvin değerini istiyor veya Kelvin'i kullanın diyor. Kelvin ile santigrat derece arasındaki aşağıda bağıntı var arkadaşlar. Santigrat dereceyi Kelvin'e çevirmek istiyorsak verilen dereceyi 273'te ne yapacağız arkadaşlar? Toplayacağız. Aynı şekilde Kelvin'den santigrat dereceye geçmemiz isteniyorsa 273'ten ne yapacağız? Çıkaracağız. Aşağıda verilen birim çevirmelerini yapın demiş. Dereceyi Kelvin'e çevirirken ne yapıyorduk arkadaşlar? 273 ile topluyorduk. 373 Kelvin yapar diyorduk. Veya Kelvin'i santigrat dereceye çevirmemiz istendiği zaman 273'ten çıkarırız. 227 derece olarak buluruz. Aynı şekilde dereceyi Kelvin'e çevirirken ne yapıyorduk? 273 ile topluyorduk. 250 Kelvin yapar. Kelvin'den santigrat dereceye çıkar giderken 273'ten çıkarıyorduk. Eksi 270 derece yapar 0 Kelvin. 327 derece kaç Kelvin yapar derse 273'te topluyorum. 600 Kelvin yapar. 100 Kelvin kaç derece yapar derse 273'ten çıkarırız arkadaşlar. Eksi 173 derece yapar deriz. Örneklerimize geçtiğimizde yukarıdaki şekilde verilenlerden kaç tanesi basınç birimi olarak kullanılabilir demiş. Santimetre civa kullanılır. Tor kullanılır. Kelvin arkadaşlar sıcaklık birimi kullanılmaz. Pascal yine basınç birimi kullanılır. Bar basınç birimi kullanılır. Verilenlerden 4 tanesi kullanılır arkadaşlar. Yukarıda verilen birim dönüştürmelerden hangileri yanlıştır demiş. 2 ATM bu kadar tor yapar demiş 1144. Bakalım. 1 ATM 760 tor yaparsa 2 ATM ne yapar arkadaşlar? Bunun iki katı 1520 tor yapar. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Milimetre civadan santimetre civaya geçmişiz arkadaşlar. Biliyorsunuz 760 milimetre civa 76 santimetre civaydı. 380 milimetre civada ne yapar arkadaşlar? Çevirdiğimizde 38 santimetre civa yapar. 0,38 demiş. Bu da yanlış. Buraya geldiğimizde arkadaşlar 760 tor neye eşitti? 760 milimetre civaya. Yani tor milimetre civaya eşitse 19 tor da 19 milimetre civa yapar. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Bize yanlışları soruyor. Üçüncü ifade doğru. 1 ve 2 yanlış. 152 santimetre civa basınç değeri aşağıda verilenlerden hangisinin dönüştürüldüğünde hangisine eşit olmaz demiş. İlki ATM demiş arkadaşlar. Bakalım 76 santimetre civa 1 ATM idi. O zaman 152 olduğunda ne olur arkadaşlar? 2 ATM olur. Bu doğru. Tor'a geçelim. Arkadaşlar 76 santimetre civa 760 tordu. Burası ne vermiş bize?
152 santimetre civa vermiş. Arkadaşlar bakın bir sıfır eklemiş oluyoruz gördüğünüz gibi. Ne olur? 1520 tor olur. 152 tor demiş. Yanlış. Buraya geçtik. Arkadaşlar 76 santimetre civa 760 milimetre civaydı. O zaman 152 santimetre civa ne oldu arkadaşlar? Bakın iki katı 2 katı 1520 milimetre civa yapar. Doğru. Buraya geçtiğimiz arkadaşlar 76 santimetre civa 1 ATM, o da ne oluyordu? 1.01 325 bar yapıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar 152 santimetre civa aldığımızda bakın bunun kaç katı? 2 katı. O zaman 2.02 650 bar yapar. Bu ifade de doğru. Sonuncuya geldiğimizde arkadaşlar 76 santimetre civa 101.325 Pascal yapıyordu. 152 santimetre civa olduğunda arkadaşlar bunun iki katı ne olacak? 202 650 Pascal yapar. Dolayısıyla yanlış olan eşit olmayan B şıkkı olmuş oluyor. Son sorumuz arkadaşlar. Aşağıda verilen birim çevrilmelerinden hangisinde hata yapılmıştır diyor bakın. 300 derece kaç Kelvin'dir? Arkadaşlar dereceden Kelvin'e giderken 273 ile toplardık. 573 Kelvin yapar. Doğru. 760 tor arkadaşlar 760 milimetre civa değil miydi? Yani tor milimetre civaya neydi? Eşit. O zaman 380 380 doğru. Santimetre küp mililitre demiş. Arkadaşlar santimetre küp mililitreye neydi? Eşitti. Dolayısıyla buranın 4000 olması lazım. Yanlış. 1 ATM 76 santimetre civaydı. 1,5 ATM ne olur derse arkadaşlar içler dışlar çarpımı 76 çarpı 1,5'tan 114 santimetre civa çıkar. Doğru. Bu kadar bar 1 ATM demiş arkadaşlar. Zaten ne demiştik biz? 1 ATM 1.01 325 bardı hatırlarsanız. Dolayısıyla bu ifademizde doğru cevap C şıkkı, hatalı olan şık olmuş oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kanalıma abone olur, arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.